Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bir kulaklık buldum evde. Eski bir kulaklık, yani yeni demeyeyim. Eski evde kullandığım böyle bir iki yıllık kulaklığım varmış. Hiç, bayağı bir iki yıldır kullanmadık işte. Yeni gördüm. İnşallah çalışıyordur. İnşallah bozuk değildir. Her şeyi geçtim de ben inşallah bu el win alırım. Bayağı kirli bir win alırım. Win alırım. Çünkü ben Elmas ikiden, bak Elmas iki ya da üçten gerçekten şu an altın bir ya da altın ikiyim. Büyük ihtimal altın ikiyim şu an. Yani öyle bir düştüm ki sadece iki video için, iki video için. Lafın gelişi normalde bir video da yani. Neyse. O kadar düştüm ya. Yazıklar olsun ya. Adamlar ne kadar pusuyor görmeniz lazım ya. Benim de oynayamamazlıklarım oluyor. Adamların da pusması oluyor. Her şey oluyor. Silah bulamamazlık oluyor. Mesela bu şimdiki gibi. Adamlara gider M dört verir, bana gider Scarlet'e verir ya. Bak adam A K bulmuş. Heh, gel U M P ya. İyi izleyin pusuculuğu. Aa, ben adam orada sandım. Benim böceğim vardır. Güzel. Allah yanlışlıkla bunu attık. Aynen. Ya al şunu ya da M yediye tak.
Of, nasıl aradım? Ya bir dakika, bunun için kit mi basılır ya? Hadi pusucu olmasın be oğlum. Biz mermimiz az. Gelin gelin. İkisiniz. Ya, bir arkadan bir sıktı, bir önden sıktı. Ne yarrak yapayım ben burada? Kusura bakmayın. Aa, uçak geçeceğim bölge ya. Ya George'un önden geçsene. Neden buradan geçiyorsun ya? Zaten bok gibi oynuyorum. Bir de üstüne kill alamayıp şey yapacaksak yani. Belki kill alırız ya. Adamlar ne kadar iyi oynuyor, ben bana bir de bana bakın ya. Git şu Jazet'in videosuna bak. Jazet varken beni mi izleyecekler şurada ya? Ben ne video çekip duruyorum ya? Doğru, biz de ekmeğimizin peşindeyiz. Ne yapak yani biz de? Değil mi? on iki yaşında bir çocuğun. Neyse, araba geliyor.
Ulan ben arkadan bir sıkacak ama. Tam burada alınmış. Bize de kalsın çarçöp. Senin gittiğin yerde orasıymış. Güzel. Hadi be oğlum, tek ol. Ah, kör olduk. Güzel. Allah, yanlışlıkla sıktım. Şuraya dalın da. Şu an arkadaşlar kusura bakmayın, biraz sinirliyim orada kıstırılıp öldüğüm için. Özür dilerim, biraz konuşamayacağım. Bu oyun <laughs> adamın tam öldüğü yere drop atıyor neredeyse. Yani tam öldüğü yere ya.
Abi çok kötü bir takım burası ya. Bana yukarıya atam.
Yapmalar mükemmel. Bu hakikaten iki adam mı oldu?
Adamın mezarının üstüne falan atmış olmalıdır. <laughs> Baksana. Of, en iyi oynadığım silah. Hele bunun dürbünsüz hali var ya, ne oynarım.
Çivi kulübenin orada adamlar galiba. Sağa bak kulübe. Tamam. Bu adamlar adam.
Okula basacağım.
O cidden yedi altı yeni çaldı İsmail galiba.
Allah'ım. Gelin buraya, ben sizin oraya hiç gelemem. Tamam. Ya oğlum adamlar oynasam öleceğim.
Tam gideceğim anlar bunlarda gözükür ha. Ben yanlışlıkla adama sprey attım. O Space Cyrox. Skills gördünüz mü? Böyle bir hareket kimse de göremezsiniz. Adam beni vurmasın diye yaptım. Ne kadar zekiyim değil mi? <laughs> Rushlıyorum. O bana gelmiyorsa ben ona giderim. Bu sesimi aldım. Ne şu alayım da. Nereye gitti ya? Oğlum ben onu şey sandım ha. Da hep aynı yeri tutturduk.
Oh güzel. Oğlum ne oluyor? Hadi bit artık ya. Korkuyorum be. Allah. Oğlum bu kaçta kalmış ya? Oo. Bunun... Ay bu korktuk. Bu neymiş lan? Bunun hiçbir şey yok. Ha. sekiz x kalsın. dördü bırak. Olayı bırak. Bir dakika. Olayı al. dördü bırak. Güzel böyle. Bana biri V S S deniyor. Kaç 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 kaç. Lan V S S deneme sakın şu an. Ha. Teklide kalmış silah. Sikeceğim. Abi silah teklide kalmış.
Abi ben sekiz kill'le devam edeyim bu maçı ya. Benim sekiz kill'im vardı ya. Ben ben onu alırdım. Ben teklide kalmışsın. Ben otoda zannedip basılı tutuyorum. Aga V S S'de benim gözümü bile kör edebiliyorsun yani. Bu nasıl bir oyunculuk? Toki'den sıkıyor da o. Gördüm. Ama sen gelmeseydin. Sen ikile. Ya sen bir karışma be. Allah'ın botu. Arkadaşın çağırıyor herhalde. Fight'te görüşürüz. Geldim arkadaşlar, şurada bir can toparlayacağım da şurada. Adam gördüm de ne yapıyor acaba? Ya on kill'e devam etmek istiyorum ben o adamı. Ne yapayım ya ben orada ama. Şuradan basalım gidelim. Geldim. Ben varken fa ben yokken fight mı atacaksınız oğlum? Bir bomba kaç kill? iki mi? Aynen. iki kill gayet iyi. Manyak ya. Oğlum ne diyorsun? Ne deniyorsun?
Bu nereden deniyor? O neredesin ha? Gördüm. Oğlum inşallah arkadaşın orada değildir la. Heh, bundan bahsediyorduk. Arkalamayın da ne yapıyorsanız yapın. Bu arada canı yok. Abi çıldıracağım. Altın iki değilmişim bu arada. Ay, ellerime sağlık. Gayet iyiydik. Ben keşke M K çekseydim. Eklemeyi unutmayın. Ne olmuş? O zaman herkese görüşürüz. Videoma abone olup like atmayı unutmayın.